Yeni Fikir kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinem. Bugün sizlere canım sıkıldı. Sizlere motor yapmayı göstereceğim. Sizin de canınız sıkılırsa bunları, bu motoru yapmanızı isterim. Şimdi yapacağım malzemeleri göstereceğim. Motorlar, teker, teker. Bunlar da takacağımız küçük tekerler. Bunlar da süsleyeceğimiz olan etiketler, stickerlar. Şimdi başlayalım. Tabii ilk önce şu tekerler ikiyi onu birleştirin. Ben videoyu başlamadan önce taktım. Şimdi bir delikli şey alıyoruz. Şu, şu şuraları tırtıklı olan yeri böyle buraya takıyoruz. Aynı şekilde bunu da. Şimdi bunun üstüne bunu kapatacağız. Tekerlekler. Bununla azıcık uğraşın. Arkadaşlar motorumuzu taktım. Şimdi şu küçük tekerlekleri takalım. Arkadaşlar tekerleği taktım. Şimdi süslemeyelim. İlk önce şuradaki gördüğünüz tablet tablet koru şey tablet adlı videomuzu izleyin. Tamam. Şimdi stickerlarımızı yapıştıralım. Arkadaşlar motorumuz hazır. Bakın her yerine sticker yapıştırdım. Sürücümüz. Sürücümüz. Şimdi onu paketleyelim. Tabi biliyorum siz oynamayacağınız için arka yeğeninize falan arkadaşınıza hediye edin.